Herkese merhaba. Bugün sizlere Xiaomi Redmi Note sekiz veya Redmi Note sekiz Pro'larda, hatta çoğu Xiaomi cihazlarımızda WhatsApp'ta konuşurken kendi görüntümüzün kötü çıkması, görüntülü konuşurken görüntümüzün kötü çıkması, hatta Instagram hikayelerimizde bile görüntümüzün kötü çıkma sebebini nasıl çözeceğiz onu göstereceğim. Ee, bunun sebebi kameramızın çok yüksek olması, yani kameramızın çok iyi olması. Peki biz bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Buradan kamera ayarlarına gireceğiz. Şöyle üç nokta var gördüğünüz gibi, ona basacağız. Hatta şöyle ön kamerayı aldım. Şu an kendim göstermiyor. Şu an ön kamerada. Şu üç noktaya tıklıyoruz. Ayarlara basıyoruz. Fotoğraf kalitesi var. Bakın şurada. O sizde büyük ihtimal yüksektir. Siz onu standart yapıyorsunuz arkadaşlar. Fotoğraf kalitesini standart yaparsanız bu sorununuz çözülecektir. Hepsi bu kadar. Şunu standart yapın. Bu sorun çözülecek. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yani Xiaomi'nin kamerada sorun yok. Sadece kamera bayağı yüksek olduğu için çözünürlüğü öyle bir sıkıntı yaratıyor. Standart yaparsanız çözülür. Başka da bir sıkıntınız olursa yorum atabilirsiniz. İyi günler diliyorum hepinize.